Önemsemez, değer vermez. Hatta daha zor durumlarda bırakmaya çalışır. Kim yapabilir bunu? Buna gücü olan, bu gücü ele geçirmiş olan kimseler yapabilir. Toplumun en zayıf halkasına etki edebilecek kim var? Gücü elinde tutanlar var. Gücü elinde tutanlar kimler? Bizim işte verdiğimiz imkanlarla belli noktalara gelen insanlar. Yani onlar yoksulluk sınırının altında çok zor durumdalar ama biraz daha verirsek mesela ne olur? Ne olur? Enflasyon azar. Bakıyorsun kendisi yoksulluk sınırının altında yaşayan kişinin on misli yirmi misli maaş alıyor. Ve bu kadar zor durumda kalan insanlara birazcık daha verilsin dendiğinde ona karşı çıkan namaz kılanlar. Merhabalar canlar, merhabalar güzel insanlar. Evet, bu hafta biraz daha iyiyim hamdolsun. Ee, tabii haftalardır e, münafıklardan bahsediyoruz. Münafıklardan bahsederken Maun suresinden bahsetmeden olmazdı. Maun suresinden de bahsedeceğim inşallah bugün. Ee, inşallah Ramazan iyi geçiyordur, iyi gidiyordur, kolay geçiyordur. Rabbim e, kolaylaştırsın. İnşallah sağlıkla, rızasına uygun bir şekilde ve şirke girmeden e, kendi rızasına uygun bir biçimde e, inşallah Ramazan'ı bir hafta oldu şimdi artık bugün e, tamamlayabilmeyi de Yüce Rabbim nasip etsin diyelim. Ve hemen e, Maun suresinden bahsedeceğiz şimdi. Estaizu billah. Eraytellezî yükezzübü biddin diye başlayan ve e, Kur'an-ı Kerim'in bu ayetini özellikle yine e, namazlarımızda sürekli okuduğumuz e, bir e, sure diyeyim. Ayet dedim ama sure. E, şimdi Allahü Teala özellikle burada bize e, inanın e, günümüzden bahsediyor. Zaten bütün ayet-i kerimeler günümüzden bahsediyor ama özellikle bu ayet-i kerimede daha fazla e, günümüzden e, bahseden bir ayet-i kerime. Çünkü artık etrafımıza baktığımızda insanların yüzde doksanı belki daha fazlası Müslüman olarak görünüyor. Fakat gerçekten Müslüman mı? Yani biz gerçekten Müslüman olup olmadığını anlayamıyoruz ya, bazıları münafık ya. Yani tespit ettiğinde de e, bir şey yapacaksın anlamında söylemiyorum bunu ama tabii ki yapılabilecek, yapılması gereken şeyler var. E, ona göre onu belli noktalara getirirsin, ona göre destek verirsin, ona göre emanet edersin her şeyini, ül- ülkeni, vatanını, milletini. E, tabii ki tespit etmek önemli. Dolayısıyla şimdi bakalım Maun suresinde Allahü Teala bize net söylüyor. Estaizu billah. Eraytellezî yükezzübü biddin. Ne demekmiş bakalım yine. Dini Yalanlayanı gördün mü? Dini yalanlayanı gördün mü? Kimmiş o dini yalanlayan? Ayet, e, sure bize anlatacak. Bakalım diğer ayetlerde Allahü Teala bizi yaratan ve bize rehber olarak kendi ifadelerinin tamamı kendi ifadesi olan Kur'an-ı Kerim'de ne söylemiş? Bakalım ikinci ayette ne diyor? İşte odur yetimi itip kakan, yoksulu yedirmeyi teşvik, teşvik etmeyen. Maddi olarak zor durumda, sıkıntıda olan insanları, bu insanların en dibindekiler kimlerdir? Çoğunlukla yetimlerdir. Hem yoksuldan hem yetimden bahsediyor Allahü Teala bize burada. Yani yoksulu bir taraftan itip kakıyor, yetimi itip kakıyor ve yoksulu doyurmayı, yedirmeyi teşvik etmiyor. Buna çok geniş bakmamız gerekiyor. Çok geniş bakmamız gerekiyor. Yetim kimdir? Öncelikle onu bir ele alalım. Yetim kim? Yetim bir toplumda anası babası olmadığı için, desteği olmadığı için yalnız kalmış ve en toplumun en zayıf halkasıdır aslında yetim. Yetim o insandır. Ve onu itip kakar. Yani toplumun en zayıf halkasını, en zor durumda olanını itip kakar. Önemsemez, değer vermez. Hatta daha zor durumlarda bırakmaya çalışır. Kim yapabilir bunu? Buna gücü olan, bu gücü ele geçirmiş olan kimseler yapabilir. Ben yapabilir miyim? Eğer yani ben sadece kendi çevremdekilere kötü biriysem sadece kendi yakınındakilere zarar verebilirim. Ama bir toplumda güç kimin elindedir? Onu bir düşünelim. Bizim kendilerine güç verdiğimiz insanlar. Yani toplumun karantörleri deyin isterseniz, yani en zengin olanları. Onlar mıdır güçlü? Evet. Onlar biraz güçlüdür. Peki ondan daha güçlü kimler var? Halkın en tepesinde insanların şu anda, şu anki yönetim sisteminde oylarıyla belli noktalara gelmiş insanlar var, değil mi? En zenginler var, güçlü dediğimiz insanlar ya da siyasi olarak gücü ele geçirmiş toplumun, yani artık dediğim gibi devlet öyle bir noktaya geldi ki bütün siyaseti, yani siyaset, devlet artık toplumun her şeyini yöneten, yönlendiren bir konuma geldi günümüzde. Maalesef gitgide bu da daha da artarak devam ediyor. Bir kanun çıkararak ya da iki dudağının arasındaki bir lafla herkese istediğini yapabilecek bir noktaya neredeyse artık geldi. Geldi devlet şu anda, özellikle bir bizim ülkemizde daha fazla geldi. Demek ki Toplumun en zayıf halkasına etki edebilecek kim var? Gücü elinde tutanlar var. Gücü elinde tutanlar kimler? Bizim işte verdiğimiz imkanlarla belli noktalara gelen insanlar. Demek ki o insanların çok büyük etkisi olabiliyor. Yetimlere, yoksullara, toplumun daha çok yoksullaşmasına ya da toplumun daha çok zenginleşmesine, değil mi? Gücü bu elinde tutanlar ya da kendilerinin zenginleşip de toplumun fakirleşmesine. Yani toplumun en zayıf halkasının daha zengin, daha güçlü ya da tam tersine daha zayıf olabilmesine kimler sebep olabiliyor günümüzde, günümüzün sisteminde? Yani yetimi itip kalkarsam ben şahsen mesela bir ya da iki yetimle ya karşılaşırım ya karşılaşmam. Etrafımızda kaç tane yetim görüyoruz? Peki yetim şu anda kimlerin elinde? Devletin elinde, çocuk esirgeme kurumlarında. Tabii biz halk olarak bizim de arkasını aramamız lazım her şeyde olduğu gibi. Ama bir tarafları birilerine bırakıverirsek işte onların elinde oluyor bütün bu sorumluluk. <clears throat> Vay haline o namaz kılanların ki diyor Allahü Teala, bakın. Eraytellezi yükezzübü bittin fezalikellezi yedi ul yetim, o yetimi itip kalkar, yoksulu yedirmeyi teşvik etmez dedi Allahü Teala. Ee, Ve la yehullu ala taamil miskin feveylü lil musallin ellezine hum an salatihim sahun ellezine hum yuraune ve yemneunel maun. Tamamını okumuş oldum. Vay haline o namaz kılanların ki namazlarından gaflet içindedirler diyor Allahü Teala. Durmadan gösteriş yaparlar. Yani adam namaz kılıyor. Bakın kompozisyon, Allahü Teala kompozisyonu bir bütün olarak bu kişinin, bu kişilerin kompozisyonunu bir bütün olarak gözümüzün önüne sermiş. Bunlar kimlermiş? Bir kere dini yalanlayan. Gördün mü o dini yalanlayanı diyor Allah. Yardımda bulunmaktan hiç hoşlanmazlar. Maun denilen, yani çok ufak tefek yardımları bile engellemeye çalışırlar. Hiç aklınıza geliyor mu böyle birileri? Yani onlar yoksulluk sınırının altında çok zor durumdalar ama biraz daha verirsek mesela ne olur? Ne olur? Enflasyon azar. Bakıyorsun kendisi yoksulluk sınırının altında yaşayan kişinin on misli yirmi misli maaş alıyor.
Yani e, şimdi bakın, yetim dediğimiz kim peki? Yetim dediğimiz şeyler yetim mi? Emekliler yetim mi? <laughs> Tabii ki de emekliler yetim değiller. Tabii ki de değiller. Ama artık yaşlanmış, belki yanında çoluğu çocuğu da olmayan, bakıma muhtaç emekliler belki yetimden de ya da yetim kadar belki de zor durumdalar. Sadece emekli olarak düşünmeyelim, toplumun bütün kesimleri için düşünelim. Yani kendisi bir eli yağda bir eli balda olup da aynı zamanda namaz kılan, fakat namazını gösteriş için yaptığını bize burada Allahü Teala bildiriyor herhalde. E yani herhalde değil, en doğruyu Allah bilir. Bu dini bize gönderen Allah'tır değil mi? Allahü Teala diyor. Diyor ki namazlardan gaflet durmadan gösteriş yaparlar. Onlar namaz kılıyorlar ama aynı zamanda dini yalanlıyorlar. Nasıl yalanlıyorlar? İşte böyle yaparak. Yani insanların tavırlarından, davranışlarından, şekli şemaili namaz kılıyor olabilir, tesettürlü olabilir, başka türlü olabilir ama tavırlarına, davranışlarına bakın. Vicdansızlık varsa, merhametsizlik varsa, yoksulu yedirmeyi teşvik etmiyorsa, yani artık günümüzde ellerinde imkanları olan insanların sadece yoksulu yedirmek olarak düşünmeyelim. Bakın burada hem yetimi itip kalkılması hem de yoksulun yedirilmemesi var. Yani burada kastedilen şey insanların maddi olarak güçlendirilmemesi. Burada aslında kastedilen şey bu. Şu anda aynı bu yetim gibidir. Eğer elden ayaktan düşmüş, maddi olarak büyük sıkıntılar çeken, gerçekten sağlık olarak sıkıntıları olan ve bir bunun üstüne bir de maddi olarak zor duruma düşmüş, fakat öyle olduğu halde, öyle olduğu halde maalesef namaz kılıyor, işte biz buna kendimize emanet ederiz dediğimiz insanlar içerisinden eğer bu şekilde konuşanlar, bu şekilde davrananlar varsa, ki artık öyle bir ülkede yaşıyoruz ki hani insan açık açık da bazı şeyleri konuşamıyor. Siz düşünün, siz karar verin. Böyleleri varsa bir kez daha düşünün diyorum ben size. Ee, artık toplum toplumumuzun ne kadar gitgide fakirleştirildiğini görüyorsunuz. Yani bunun nasıl yapıldığını anlıyorsunuz değil mi? Sabahtan akşama kadar e, anlatılıyor e, ekonomistler tarafından. Bir de ben o konulara girmeyeceğim. Maalesef çok büyük bir sosyal çöküntü, insanların ahlaksızlaşması, adam para kazanamıyor, ahlaksızla ahlaksızlıkla kazanmaya çalışıyor.
Yani bütün bunlar neden oluyor? Bütün bunlar neden bu hale getiriliyor? Neden ufak bir kesim çok, çok ciddi anlamda zenginleşiyor? Bütün mallar, kazançlar devlet eliyle o kişilere e, tamamen e, veriliyor, aksettiriliyor da toplumun geri kalan kısmı neden gitgide fakirleştiriliyor? Ve bu kadar zor durumda kalan insanlara birazcık daha verilsin dendiğinde ona karşı çıkan namaz kılanlar kim? Bakın ben bunları size soruyorum. Bunları düşünün. Kur'an-ı Kerim'de bu anlatılan kimseler kimlerdir? Siz cevap verin. Yorumlara yazın. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. Allah'a emanet olun. Ee, tekrar inşallah haftaya görüşmek üzere.